Esenlikler, kaldığımız yerden devam edelim. Ertesi sabah uyandığımda pencereden içeri giren gün ışığını gördüm. Meiji'nin uyanık olduğunu söyleyebilirim. Günaydın Meiji, uykular uyudun mu? İyi uyudum. Şiir yazdın mı? Yazdım. İyi, peki bugün planın ne? Öncelikle Natsuki'yle daha iyi geçinmeye çalışmalıyız. Dünden sonra onunla aramızı düzeltmeliyiz. Pencere açıyorum, üniformayı alıp aşağı iniyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bir şey düşüneceğim. Dişlerimi fırçalarken Monika'nın üniformasını hissediyorum. Monika'nın üniformasını mı hissediyorsun? Kuru. Kuruduğunu hissediyorsun peki. Tamam, bir şey bulsan iyi olur. Güven bana, yapacağım. Aha. Dişlerimi fırçaladıktan sonra duş alıp üniformamı giyiyorum. Saçlarımı tarayarak kendimi düzgün gösteriyorum. <laughs> Düzgün. Ayna duvarda cin. Ayna bana söyle bana falan diyor herhalde. Ne çok kısayım ne de çok uzunum. Keşke her şeyim olsaydı. Beni mi kastediyorsun? Kardeşim, bunu dışarıda çıkarmak ister misin? Meclis sadece gülüyor. Bitirip mutfağa doğru yöneliyorum. Monika ve ben kahvaltı hazırlıyoruz. Çırpılmış yumurta, kızarmış ekmek ve kahve. Abi bu kahvaltı mı amına koyayım? Monika içeri girdiğinde hazırladığım yemeği masaya koyuyorum. Aman tanrım. Oha Monika, çok güzel gözüküyorsun ya. Saç maç dağılmış. Çok doğal gözüküyorsun. Şimdiye kadar gördüğüm en şirin yatak başlığı. Evet, saç baş dağılmış. Çok çok sevimli gözüküyor. Şu söylemeyeyim ki tam bir karmaşasın. <laughs> Ha, sanırım sabah insan değilim ta ki. Kahve kupasını görüyor ve ne olduğunu anlamakta zorluk çekiyor gibi görünüyor. Krema ya da şeker mi? Acılı. Elinden gelen, elimden gel kalktığı gibi üfle ve kupanın su bitiyor. Mor. Havalı. Gerçekten de çok sıcak bir karmaşa.
Tekrar dolduruyorum. O da tek bir dikişle bitiriyor. Monika böyle görünce içim bir mutluluk kaplıyor. Bunu hissettim. Neden bu kadar mutlusun ki? Bu kadar huysuz davranıyor. Bu onu benim gözümde daha insan kılıyor. Sabahleyin bana gerçekten nasıl olduğunu gösterecek kadar rahat. Bunu kolayca saklayabilirdi ama ne kadar sabah asabi olduğunu gizlemek için hiçbir çaba göstermiyor. Onun bu kusursuz olmayan yanını görmek beni mutlu ediyor. Sandalyeye çekiyorum, oturuyorum ve yumurta ve tostu mideye indirmeye başlıyorum. Sa- saç fırçasını alıp yatak başını düzleşene kadar fırçalamaya başlıyorum. Aç bir şekilde yemeğini yerken beni görmezden geliyor. Tam da istediğim gibi. Daha fazla ister misin? Evet, lütfen ve daha önce davrandığım için özür dilerim. Açıkçası umursamıyorum. Senin yeni bir gününü görüyorum ve bu heyecan verici. Ve bana bunu gösterecek kadar güvenmen beni de mutlu etti. Ama benim sana aynı şekilde güvenememem beni suçlu hissettiriyor. Suçluluk hissetme. Bu senin hatan değildi. Dün gece gördüklerimden sonra seni suçlayamam. Yemeği bitiriyor. Üstümü değiştirmem gerek. Giysilerim nerede? Banyoda asılı duruyor. Teşekkürler. Yerini temizleyip, yerimi temizleyip banyoya yöneliyor. Sayori için yedek bir bento kutusu, biraz yumurta ve kızarmış ekmek koydum. Çantama koydum, yüzümü sildim ve Monika'yı beklemek için ön kapıya yöneldim. Peki Sayori? Bana söylememiz gerekecek. Yani eğer ailen Monika'nın kalmasına izin vermezse eminim Sayori'nin ailesi onu almakta mutluluk duyacaktır. Ama buna biraz emin değil miydin? Evet ama ona bir şans vermek istiyorum. Ha, onu sevdiğini biliyordum. Meiji. Yüzüm tekrar kızardığını hissediyorum. Yine mi tartışıyorsunuz? Şakacı bir şekilde kıkırdadım ve ellerimi ovuşturuyorum.
Başkalarına eziyet etmekte sonsuz zevk alıyorsun. Alıyoruz ya da. Sen görmüyorsun ama bıyığımı kıvırıyorum. Bir <laughs> Dinle Monika, Sayori'yi uyandırmaya gitmem gerekiyor. Koşullar farklı olsa devam etmeni isterdim ama Sayori'ye bu konuda yalan söylemek istemiyorum. Yeterince yalan söyledim ve bu bir anlamda hala yalan söylüyorum. Onu incitmek istemiyorum. Bilmiyorum. Senin burada kalman konusu şu an Meiji'nin ailesinin havada kalmış durumda. Eğer kabul etmezlerse senin ailesini ikna ederek senin orada kalmana izin vermesini umuyorum. Yani ikinci bir planımız daha var. Onlar değilse kulübün diğer üyeleri seni evsiz bırakmaz. Anlıyorum, tamam, eğer iyi bir fikir olduğunu düşünüyorsam. Evet, Meiji. Bu konuda Monika aynı fikirdeyim. Biraz emin değilim ama nerede varmak istediğini görebiliyorum. O da benim senin kadar gemide. Hadi gidelim. Sayori'nin evine doğru gidiyoruz. İçeri giriyorum. Sayori, uyanık mısın? <laughs> Cevap yok. Uykusu cidden ağır falan. Hemen Sayori'nin asılı olduğunu görüntü aklıma geliyor. Meiji de bunu görüyor. Hayır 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 hayır. Yukarı çık Murat, ben onu önden gideceğim. Monika ve ben yukarı kata koştuk. Meiji beni hemen sağdaki kapıya yönlendirdi. Kapıyı açıyorum. <laughs> Bu ne lan? Çok şükür sadece uyuyor. <laughs> Onu uyandırmaya gidiyorum. <laughs> Çok komik bir görüntü. Yaklaştığımda yatağın arası sıkışmış bir şey görüyorum. Bu ne? Aman tanrım. Hiçbir mümkünatı yok Murat. Ne? Aman tanrım. Ne oluyor? Monika dehşete kapılmış gibi görünüyor. Neredeyse kusacakmış gibi. Meiji kalbi kırılıyor. Sadece midem bulanıyor.
Monitörde görmek bir şey ama bu her çok fazla. Yine mi, yine mi, yine mi, yine mi? Monika odadan dışarı koşuyor. Ben de peşinden koşuyorum. Monika alt kattaki banyoya koşup kapıyı kapatıyor. Tüm örme sesi duyduğumda sıra ona ulaşıyorum. Derin bir nefes alıp mutfağa koşuyorum. Mutfağa mı kusacağız? Çekmeceleri karıştırırken bir çakmak buluyorum. Pencereyi açıp ipi bir çakmağı dışarı atıyorum. Açıyorum. Bu sahne bununla mı ilgiliymiş lan? Aa evet, elimizde de ip var. Filmin tutuşmasını büyük bir memnuniyetle izliyorum. Gözlerim kocaman açılıyor ve dişlerimi sıktığımda ağrımaya başlıyor. Düşünmek herhalde. Ne oluyor abi? Yani ne oluyor? Ne? Başımı tutuyorum, şakaklarımı ovuyorum. Acıtıyor. Çok acıtıyor. Sanki kafam ikiye bölünmüş gibi hissediyorum. Ne dedim? Neden bunu söyledim? Hayır, neden bunu söyledik? Ne demek sözüm? Meclis biz mi? İkimiz de son kısmı birlikte söyledik. Sanki birleşiyorduk. Neydi o? Döndüm, Monika'nın yerde oturup bana baktığını görüyorum. O ifade. Orada önce durup sanki sonsuzluk gibi gelen bir süre boyunca birbirimize bakıyoruz. Anne yanma hissiyatı hissediyorum. Döndüğümde alevleri elime yaladığını <laughs> görüyorum. Lanet olsun. Lavaboya doğru koşarken İngilizce küfür ediyorum. Suyu açıp yangını söndürüyorum. Lavaboyu temizliyorum. Külleri döküyorum. Ellerimi yüzümü yıkıyorum. Bunu yaptıktan sonra Monika'ya bakıyorum. Monika, uzak dur. Hayır.
Monika'nın koridorda geri doğru hareket ederken benden uzaklaşmasını takip ediyorum. Lütfen bana zarar verme. Dur bakalım, neden böyle düşünmüş olabilir? Hayır, bir şey mi gördü? Dur, dur, bir yakından oturuyorum. Umarım tetik edici bir hareket olmadığını umarak ellerimi kaldırdım. Monika, artık iyiyim. Bu yine benim hatam mı? <clears throat> Pek bir şey yapmadım. Dosyayı bile karıştırmadım. Lütfen bana zarar verme. Hemen uzanıp tekrar elini tuttum. Monika, asla o kız olamayacaksın. Asla o kız olmayacaksın. Bunu unutma. O sen değilsin. O asla sen olmayacak. Monika birkaç derin nefes alıyor. Üzgün Murat. Kendimi daha iyi hissediyorum. Çantasına uzanıp nane kutusunu açıp birkaç tane nane atıyor. Maggie'nin onları neredeyse çiğnemesini bekliyorum. Sonunda gözleri açılıyor. Tamam, peki Sayori'yi çağıralım mı? Henüz değil, sana bir şey söylemem gerek. Ne peki? Az önce başımıza garip bir şey geldi. Oyun koduna ve dosyalarında burada erişebilir misin? Henüz yapamam. Şu an dosyaları yalnızca uzay sınıfının bilgisayarına erişebiliyorum. Ve kulüp odasının bilgisayarına da bazı erişimlere sağlayabiliyorum. Yalan söylüyor. Counter atıyor bu arada. Bir dahaki sefere fırsatın olduğunu son birkaç dakikada bir diyaloglara bakıp herhangi bir anormallik olup olmadığını bakabilir misin? Elbette ama neden? Meji başım gelenleri dikkatlice anlatıyorum. Mork, bunu yaptım. Mork'un yüzü tekrar bembeyaz oluyor. Murat bu. Ne amına koyayım? Cevap ver. Bir daha böyle bir kriz geçirmesini istemediğim için onu kendime çekip sarılıyorum. Şimdi iyiyiz. Eğer eminsen, teşekkürler. Sırtını ovuşturarak ikimizi de sakinleştirmeye sağlıyorum. Tam o sıradaki yukarıdan bir ses duyduk. Monika ile sarılmayı bırakıp yukarı bakıyorum. Hadi Sayori'yi uyandırmaya gidelim. Tamam. Doğru ya da. İkimiz de içeri giriyoruz. Sayori hala uyuyor.
Hayır, uyan uyan uykucu. Kurabiye, nam. Sayori Çan, eğer uyanmazsan okula geç kalacaksın. Meiji. Hala Murat ne yazık ki. Sayori doğrulup esniyor. Yayla yatağına mı girdi? Ha? Sanırım bunu es geçmiş. Beni uyandırdığınız için teşekkür ederim. İkinize de. Sayori Monika'nın yanında durduğunu fark ediyor. Neler oluyor? Uyuyakalmışsın. Seni uyandırmaya karar verdik. Değerli başkan yardımcım, nihayet uyanır görmek güzel. Teşekkürler. Ne oluyor Murat? Monika neden burada? Ben de aynı sebebim var ama ya senin demek istediğin şeyin bu olmadığını hissediyorum. Yine okula giderken sana anlatacağım, tamam mı? Meiji, söyleyeceğim bir şey var mı? Acele yavaş adam, yoksa seni geride bırakacağız. Onun sözünü tekrarlıyorum. Gıcık. İkiniz de gıcıksınız. Ben de kutusunu tutuyorum. Bu gıcık sana kahvaltı getirdi. Bu yüzden acele et ve giyin, aşağıda seni bekliyor olacağız. Peki. Bakmak yok. <laughs> Dikizlemek yok. Bunu hayal bile edemezdim. <laughs> Monika ve ben oturma odasına geçip bekliyoruz. Yakında Sayori aşağı iniyor. Hazırım. Saate bakıyorum. Ha, geç kalacağız. Mecnun telefon saate bakıyorum ve saat 7:35. Okula başlamanın daha 25 dakika var. Hala perişansın. Sayori temizlemeye başlıyor. Bunu düzeltelim ve bunu. Monika yardım ettiğimde Monika biraz kıskanır gibi görünüyor ama Sayori bunu hak etmiyor gibi görünüyor. Lütfen daha erken kalkmaya çalış. Ancak bana neler olduğunu söylersen. <laughs> Okula giderken anlatırız. Hadi gidelim. Dışarı çıkıp okula doğru yola çıkıyoruz. Sayori bento kutusunu uzatıyorum ve yemeye başlıyor. Yürürken Sayori olanları sadece biraz ve değiştirerek anlatıyorum. Dün seni bıraktıktan sonra yürüyüşe çıktım ve pazar günü gittim parkta Monika'yı buldum.
Konuşmaya başladıktan ben yakın zamanda ailesi tarafından evinden atıldığını öğrendim. Onun Meiji'nin evine sadece kalmaya davet ettiğimi de hiç düşünmedim. Monika neden kimseye söylemedin? Ben planlamamıştım ama Murat öğrendi. Üzgünüm Sayori. Ben de. Sayori başını sallıyor. Hayır, sorun değil. Ben de aynısını yapardım ve sanırım Meiji de yapardı. Ama anne ve baba ne düşünüyor? Hala havadalar. Eğer, ama eğer kabul etmezlerse anne ve babanın onun yanında alacağını umuyordum. Onu evsiz görmek istemiyorum. Bu gece onlara soracağım. Teşekkürler, harikasın. Meiji de öyle düşünüyor. Gayet harika. <laughs> Bu harika. Teşekkürler. Okula varıyoruz. Tamam, siz ikiniz artık derse girmelisiniz. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın Murat ve Meiji ve Monika. Garip bakışlar alıyoruz. Eğilip Sayori fısıldıyorum. Sayori, bana sadece kalk içinde Meiji de. Henüz herkesin bilmesini istemiyorum. İstemiyorum. Ops, üzgünüm. Tam bir Sayori hareketi. Bu tam sana göre bir şey. En azından Meiji öyle düşünüyor. Acele, yoksa geç kalacaksın. Kulüpte görüşürüz. Monika'ya döndüm. Sen de Monika. Herkesin ulaşamayacağı okul idolünün geç kalmasını istemem. Biraz onunla dalga geçiyorum. Ha, homurdanıyor. Sonra görüşürüz. Ve senin şeyi kontrol edeceğim, merak etme. Teşekkürler, sonra görüşürüz. Üf, bizi göz kırptı. Göz kırpıp uzaklaşıyor. Mecin ayakkabı doğru doğru yöneldiğimde Meiji konuşuyor. Murat. Evet. Bana lanet olsun, geçtim ya. Bana bir şey vaat edebilir misin? Vaat mi? Yani bir söz verebilir misin? Elbette. Bana söz ver. Bana vücudumun gerçekten iyi bakacağına söz ver. Daha önce yaşadığım deneyim çok korkutucuydu. Bir daha kendimi böyle kaybetmek istemiyorum. Ben de aynı durumdayım ve sana söz veriyorum. Sana güvenebilirim, değil mi? Onunla ilgilenebilirsin. Evet, yapabilirim. Mecnun'un rahatladığını hissediyorum. Okul terliklerini giyip sınıfa gidiyorum. Okul terlikleri.
Sınıfta başka bir gün Kazuya pencereden dışarı baktığını görüyorum. Oturup hazırlanıyorum. Biraz sonra omzumda bir dokunuş hissediyorum. Beni dinle ve iyice dinle, tamam mı? Yae <laughs> ne olmuş ki? Biz yakalanmadı ve manipülasyon konusu çok akıllı. Kim ki o? Yoe. Dikkat ol, mutlaka bir şey deneyecektir. Teşekkürler Tanısın. Göz kulak olacağım. Kazue. Ha? Bana Kazue de. Tamam, Kazue. Bana bir şey söyle. Bir, bu kız bu kadar büyük bir grubu nasıl kontrol edebiliyor? Anne babası oldukça zengin ve çok da şımartıyorlar. Öğrencinin bir kısmını şantajla geçiniyor ama bu kısmını da ailesinin parasıyla işe alıyor. Erkeklere gelince diyelim ki kendini bazı iğrenç şekilde kullanıyor. Aman tanrım, bu kızın nesi var böyle? Bilmem gerekirdi, bana söyledi. Bana söyledi. Biz eskiden en iyi arkadaştık. Sanırım o tip birine benziyor. Gözleri koltuğuna doğru yöneliyor ve tekrar oturuyor. Meiji'nin masasına oturduğu masanın içinde gevşek bir kağıt parçası gördüm. Çıkarıp açıyorum. Ya. Dersten önce okulun çatısını yalnız... Ne? Dersten önceki okul çatısından tek başına buluş. YK. Yani bu Ya'ya buluşmak istiyor, öyle mi? Bu bir tuzak olduğunu biliyorsun, değil mi? Büyük olasılıkla. Ayağa kalkıp kağıdı cebime tıkıştırıp dışarı çıkıyorum. Çatıya nasıl çıkabilirim Murat? Lütfen bana söyle. Ders öncesi haydutların beni dövmesini sağlayacak kadar aptal olduğum şüpheliyim. Tamam, koridora doğru ilerle. Teşekkürler. GPS'imiz çalışıyor. Çatıya doğru ilerliyorum. Merdivenden yukarı çatıya açılan kapıya doğru yöneliyorum. Yani banklardan birine oturmuş beni beklediğini görüyorum tek başına.
Etrafa bakıyorum, başka kimse göremiyorum. Yavaşça dışarıya çıkıyorum. Tamam, buradayım, ne istiyorsun? Çize gelebilmene çok sevindim. Lütfen otur. Ha, tamam. Bu kesinlikle şüpheli bir durum değil, evet. Ayakta duracağım. Teşekkür ederim. Bir kıkırdadı, yaşlı sandalyeye vurarak yanına yaklaştı. Hadi ama ısırmam. Daha fazla ısınmam. Ama gözlerindeki o bakış bizi baştan <laughs> çıkarmaya çalışıyor. Evet, fark ettim. Ayrıca dışarıdan güzel, içeriden harika. Hastaydı. Ona sakin bir ifadeyle bakıyorum. Onun gibi insanları tanıdığımda her ihtimal karşı haydutlarını yakınlarda saklandığını varsayıyorum. Tamam, sen bilirsin. Ne istiyorsun? Çık çık, çok şüpheli. Ya ayağa kalkıp koridora doğru yürüyor ve kasıtlı olarak baştan çıkarıcı bir şekilde ona yaslanıyor. Eteğini gördüğümde çoğu kızlardan daha kısa olduğunu fark ettim. Bu kasıtlı mı? Beni etkiledin. Ne? Bir bak kaşımı kaldırıyorum. Tamam, nasıl? Yere dönüp sırıtarak yanıma doğru yürüyor. Bana karşı geldin. Bu gerçekten cesaret gerektiriyordu. Kollarını göğsüne bastırarak göğsüne vuruyorum. Göğsüne vuruyorum. Ne? Ve eğer hoşuna giden bir şey varsa o da böyle cesur adamlardır. Diğer şeylerin yanı sıra. Biraz ürperiyorum. Bu kıza karşı ilk başta duyduğum nefrete rağmen onun son derece çekici olduğunu inkar edemem. Ne? Siktir git amına koyayım, ne? Ama tam o sırada geri çekiliyorum. Pazar günü Koza'ya karşı tavrını da duydum. O işe yaramaz kalta kalsa sinirlerinin hakim olamadı. <laughs> Dur bakalım, onların arkadaş olması gerekmiyor mu, gerekmiyor muydu? Senin gibi sıradan bir ineğin bu kadar yetenekli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Ne tek yaptığım kaçmaktı ama ne saçmalıyor bu? Ne demek istiyorsun? Kulüpteki arkadaşlarına karşı oldukça korumacısın, değil mi?
Aman tanrım, kulübü tehdit mi ediyor? Ya saçını baştan çıkarıcı bir şekilde kalkıyor. <laughs> Eskiyeceğim baştan çıkarma. Bence sen ve ben çok iyi arkadaş olabiliriz. Bu senin sırtını kaşıyım, sen de benim sırtımı kaşı gibi bir şey mi? Arkadaş olursak istediğin kadar kaşıyabilirsin. Bana merakla bakın, gözleri alt dudağını ısırdı. Ne? Tamam, bizim onun sevgili olmamızı istiyor. Hayır hayır. Ya arkadan dönüp okyanusa bakıyor. Ben herkese teklif etmiyorum, biliyor musun? Sadece gerçekten sevdiklerime, hoşlandıklarıma ederim. Ya da kontrol etmek istiyorsun cadı. Ona dik dik bakıyorum, o da gülüyor. Bana öyle bakma. Beni dinle Chizu. Eğer arkadaşsak o iri göğüslü kitap ve senin küçük kulübündeki arkadaşlık güvende olacak. Bu Kawashiya garantisidir. Garanti değil. Ciddi ciddi bunu yapmamı mı bekliyorsun? Hepsi sana bağlı Chizu. Cevabını çok yakında bu duymanı bekliyorum. Yanımızda gerçekten bilerek kolunu koluma sürtüyor. Aptalca kararlar alma arkadaşım. Olmanın faydaları olumsuzluklarından çok daha fazladır. Ve kapıdan çıkıp beni ve Meiji'yi yalnız bırakıyor. Ve Murat Adam videoyu bitiriyor. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.